Tüp bebek tedavisi kimlere uygulanır? Şimdi genellikle tabii farklı kriterler olabilir hasta bazında ama genel prensip olarak bir kere bir kısırlık tanısı nasıl konur? Çünkü kısırlık tanısı koyduğumuz ve bazı basamaklarda tedavileri uyguladığımız ve bunlara cevap vermeyen hastalara aslında biz tüp bebek tedavisi uyguluyoruz. Genellikle 35 yaş altında hani ek risk faktörü olmayan bir kadınsa bir yıl düzenli beraberliğe rağmen gebe kalamayan bir çift için kısırlık tanısı konuluyor. Ama 35 yaş üzerindeyse tabii bu biraz daha değişebiliyor. Bazen 6 ay, bazen eğer hastanın yumurta rezervi çok sınırlıysa bu kadar bile beklenmeyebiliyor. Kısırlık tanısı koyduktan sonra biz genelde basamak basamak, tabii ki hastanın eğer belirli bir sorunu varsa direkt buna yönelik ama bilinen bir sorun yoksa, ki olguların yaklaşık 3'te 1'inde hiçbir sebep bulunamayabilir, biz basamak basamak tedavilere başlarız. Genellikle önce çok basit yumurta takibinden başlarız ultrasonografiyle, işte zamanlanmış cinsel ilişki dediğimiz yöntemle. Daha sonrasında yani bu arada çeşitli ilaçlar kullanabiliriz belirli siklus sayısı boyunca. Sonrasında aşılama dediğimiz yine belirli yumurtanın çatlayacağı dönemi hesaplayarak erkeğin sperminin direkt rahim içerisine basit bir şekilde ofis koşullarında zerk edildiği bir yöntem var. Bunu uygulayabiliriz belirli siklus sayısı boyunca. Bunlara rağmen eğer hasta gebe kalamadıysa da tüp bebek tedavi yöntemine geçilebilir. Tabii ki dediğim gibi hastaları seçme kriterlerimiz <clears throat> hastanın eğer sahip olduğu bir patoloji varsa değişkenlik gösterebilir. Bazı basamaklar atlanabilir. Ama genel olarak bu şekilde. Kesin bazı, örneğin mutlaka tüp bebek yapmamız gereken hastalar var. Örneğin hastaya başlangıçta yaptığımız tetkiklerde her iki tüpü birden tıkalı olduğunu gördüysek, örneğin bu hastada aşılama yapmayız. Ya da örneğin sperme baktığımızda çok ciddi bir sperm problemi var. Yani hiçbir şekilde diğer yöntemlerle gebe kalamayacağını düşünüyoruz. Onlara direkt tüp bebek önerebiliriz. Ya da örneğin bir genetik hastalık var, ciddi bir genetik hastalık var. Daha önceki bebeklerde görüldü, aile biliyoruz ki anne babada genetik bir hastalık taşıyıcılığı var ve biz Tüp bebek yapıp genetik olarak seçilmiş embriyoları anne karnına vermek istiyoruz, rahme vermek istiyoruz. O zaman da bu gibi özel durumlarda tabii ki diğer basamakları atlayarak direkt tüp bebek yapmak isteyebiliriz. Yani her zaman aynı kriterler geçerli olmayabilir. O yüzden hastalarımızı açıkçası her bir hastayı kendi içinde detaylı değerlendirerek tüp bebek endikasyonu olup olmadığını karar veriyoruz.